Merhaba arkadaşlar. Gelin bilimin gizemli dallarından birine bir göz atalım. Kuantum fiziği ve parçacık fiziği. Bu dünyanın temel yapısını anlamamıza yardımcı olan bir bilim dalıdır ve sıra dışı dünyaların kapılarını açar. Kuantum fiziği herkesin zihinlerini zorlayan kavramlarla dolu bir konudur. İlk olarak kuantum mekaniğinin temel prensiplerini açıklayalım. Kuantum süperpozisyon, dalga parçacık ikililiği ve belirsizlik ilkesi gibi önemli kavramları içerir. Kuantum dünyası atomlar, moleküller ve daha küçük parçacıkların davranışını inceleyen bir fizik dalı olarak kuantum fiziği veya kuantum mekaniği tarafından açıklanan bir fiziksel gerçekliği ifade eder. İşte kuantum dünyası ile ilgili bazı temel bilgiler. Kuantum süperpozisyonu, kuantum mekaniği bir parçacığın aynı anda birden fazla durumda olabileceğini öne sürer. Bu duruma kuantum süperpozisyonu denir. Dalga parçacık ikililiği ise kuantum parçacıkları hem dalga hem de parçacık gibi davranabilirler. Bu fenomen dalga parçacık ikililiği olarak adlandırılır. Sıradaki ise kuantum belirsizliği ilkesi. Werner Heisenberg tarafından geliştirilen bu ilkeye göre bir parçacığın belirli özelliklerini, örneğin konumu ve momentumu gibi algılayabilirsiniz, aynı anda tam olarak ölçmek imkansızdır. Kuantum tünelleme, parçacıklar enerji engellerini geçme yeteneğine sahiptir. Bu olay kuantum tünelleme olarak bilinir ve sıklıkla tünel diyotlar ve nükleer füzyon gibi uygulamalarda önemlidir. Kuantum bağlantısı yani kuantum ikilemi. İki parçacık bir kez etkileşime girdiyse onları birbirine bağlayan bir tür gizemli bağlantı vardır. Bu fenomen kuantum bağlantısı veya kuantum ikilemi olarak adlandırılabilir. Kuantum bilgisayarlar, kuantum mekaniğinin özelliklerinden yararlanarak çalışan bu bilgisayarlar bazı hesaplama görevlerini sıradan bilgisayarlardan çok daha hızlı bir şekilde gerçekleştirebilir. Kuantum dünyası geleneksel fizik kurallarının ötesinde bir gerçekliği ifade eder. Son derece ilginç ve karmaşıktır. Bu alandaki araştırmalar temel bilimden bilgisayar bilimine kadar birçok alanda büyük öneme sahiptir. Şimdi kuantum dünyasının ne kadar tuhaf olduğunu keşfedelim. Kuantum dolanıklık ve çift yarık deneyi gibi deneyleri inceleyerek bu dünyanın nasıl çalıştığını anlamaya çalışalım. Kuantum dolanıklık ve çift yarık deneyi kuantum mekaniği içinde önemli konuları açıklığa kavuşturmak için kullanılan iki farklı kavram ve deneydir. İşte her biri hakkında daha fazla bilgi.
Kuantum dolanıklık, iki veya daha fazla parçacığın birbirleriyle öylesine bağlı olduğu bir durumu ifade eder ki, bir parçacığın özelliği ölçüldüğünde diğer parçacığın özellikleri anında belirlenir. Bu durum, parçacıkların uzak mesafelerde olsalar bile geçerlidir. Kuantum dolanıklığı Albert Einstein, Boris Podolsky ve Nathan Rosen tarafından bin dokuz yüz otuz beş yılında A P R paradoksu olarak adlandırılan bir makalede tartışılmış ve sonradan kuantum mekaniğinin temel bir özelliği olarak kabul edilmiştir. Double Slit Experiment, çift yarık deneyi. Bir ışık veya parçacık demeti iki dar yarık arasından geçtiğinde bu yarıklardan geçen parçacıkların bir ekran üzerine düşerek nasıl desenler oluşturduğunu inceleyen bir deneydir. Bu deney kuantum mekaniği için çok önemlidir. Çünkü sonuçlar parçacıkların hem dalga hem de parçacık özelliklerini sergilediğini gösterir. İlginçtir ki bir parçacık yalnızca bir yol izleme yeteneğine sahipken bu deneyde bir dalga gibi davranır ve iki yarıktan geçerek interferans deseni oluşturur. Ancak bir gözlemci bu parçacığın hangi yarıktan geçtiğini gözlemlemeye çalıştığında parçacık bir parçacık gibi davranır ve interferans deseni kaybolur. Çift yarık deneyi kuantum mekaniğinin temel belirsizlik ilkesini ve parçacıkların davranışlarının gözlemle nasıl değişebileceğini göstermek için sıklıkla kullanılır. Aynı zamanda kuantum dolanıklık ile ilgili fikirleri destekleyen deneylerden biri olarak da kabul edilir. Parçacık fiziği, atom altı parçacıkların ve temel kuvvetlerin anlaşılmasına odaklanır. Bu bölümde kuarklar, leptonlar ve temel kuvvetleri ele alarak evrenin en temel bileşenlerini tanıyalım. Kuarklar, atom çekirdeklerini oluşturan temel parçacıklardır. Kuarklar altı farklı türde gelir. Üst kuark, alt kuark, üst çarpık kuark, alt çarpık kuark, tılsım kuark ve garip kuarktır. Bu altı kuark türü farklı yük ve renk yüküne sahiptirler. Renk yükü, kuarkların güçlü nükleer kuvvetle etkileşime girdiği temel bir özelliktir. Kuarklar, protonlar ve nötronlar gibi hadronların oluşumunda rol oynarlar. Leptonlar, elektronlar, müyonlar, tau parçacıkları ve bunların karşıt parçacıkları olan nötrinolar gibi temel parçacıklardır. Leptonlar, elektrik yükü taşıyan ve elektromanyetik kuvvetle etkileşen parçacıklardır. Ayrıca nötrinolar gibi nötr leptonlar da bulunur. Leptonlar, atomların dışında yer alır ve elektron kabukları gibi atomik yapıları oluşturur.
Doğa dört temel fiziksel kuvvetle açıklanır. İlkine bir göz atalım. Gravitasyon. Bu kuvvet cisimlerin kütlesine bağlı olarak çekim etkisi yaratır ve Newton'un evrensel çekim yasası ile tanımlanır. İkincisi elektromanyetik kuvvet. Elektrik yükler arasındaki etkileşimi açıklar ve Coulomb'un yasası ile tanımlanır. Ayrıca manyetizma bu kuvvetin bir parçasıdır. Üçüncü olarak zayıf nükleer kuvvet. Nötrinoların etkileşimine ve radyoaktif bozulmalara neden olan zayıf nükleer kuvvet, elektromanyetik kuvvet ve güçlü nükleer kuvvetten farklıdır. Dördüncü ve son olarak güçlü nükleer kuvveti açıklayalım. Bu kuvvet atom çekirdeklerini bir arada tutar ve kuarklar arasındaki etkileşimi açıklar. Renk yükleri ile ilişkilidir ve kuantum kromodinamiği ile tanımlanır. Bu temel kavramlar fizikçilerin doğanın temel yapısını ve etkileşimlerini anlamak için kullandıkları önemli araçlardır. Temel kuvvetler ve temel parçacıkların çalışılması modern fizik biliminin temelini oluşturur. Büyük Hadron Çarpıştırıcısı. Bu gibi büyük deneyler parçacık fiziğinin sırlarını çözmeye yardımcı oluyor. Son olarak kuantum fiziği ve parçacık fiziğinin günlük hayatımızdaki etkilerini gözden geçirelim. Ayrıca gelecekte bu alanlarda nelerin beklediğini keşfedelim. Kuantum ve parçacık fiziği günlük hayatımızı daha fazla etkiliyor ve bazı alanlarda dönüştürücü etkiler yaratıyor. İşte bu etkilerden bazıları. Elektronik cihazlar. Kuantum mekaniği yarı iletkenlerin davranışını anlamamıza ve bu anlayışı kullanarak transistörler, mikroçipler ve diğer elektronik bileşenlerin geliştirilmesine yardımcı olur. Bu nedenle cep telefonları, bilgisayarlar ve diğer elektronik cihazlar günlük hayatımızın ayrılmaz bir parçası oldu. İkinci olarak lazerler. Lazerler kuantum mekaniği temelinde çalışan cihazlardır. Lazer teknolojisi tıp, iletişim, endüstri ve diğer birçok alanda kullanılır. Lazerler sayesinde lazer cerrahisi, C D ve D V D sürücüler, lazer yazıcılar ve daha fazlası mümkün hale geldi. Manyetik rezonans görüntüleme M R G. M R G, kuantum mekaniği prensiplerine dayanan bir tıbbi görüntüleme teknolojisidir. Bu yöntem sayesinde vücudun iç yapısı non-invazif bir şekilde görüntülenebilir ve teşhisler kolaylaşır. Kriptografi. Kuantum mekaniği, güvenli iletişim için kullanılan kuantum kriptografi tekniklerinin temelini oluşturur. Bu teknikler iletilen bilgilerinin gizliliğini sağlamak için kullanılır ve gelecekteki kuantum bilgisayarların kırılmasını engellemeye yöneliktir.
Enerji üretimi. Nükleer reaksiyonlar ve füzyon çalışmaları gibi parçacık fiziği alanındaki araştırmalar temiz ve sürdürülebilir enerji kaynaklarının geliştirilmesine katkıda bulunabilir. İlaç geliştirme. Parçacık fiziği, ilaçların tasarımı ve etkilerinin anlaşılmasına yardımcı olabilir. Radyoaktif izotoplar, tıbbi görüntüleme ve kanser tedavisi gibi tıbbi uygulamalarda kullanılır. Çevre koruma. Yine parçacık fiziği çevresel sorunları anlamamıza ve çevreyi koruma çabalarını desteklememize yardımcı olabilir. Bu çevresel etkileri inceleme ve temiz enerji teknolojilerini geliştirme yoluyla gerçekleşebilir. Bu örnekler kuantum ve parçacık fiziğinin günlük hayatımıza olan etkilerinin sadece birkaçıdır. Temel fiziksel prensiplere dayalı bu bilim dalları birçok endüstri ve teknoloji alanında inovasyon ve gelişmeye katkıda bulunmaktadır. Bu yolculuğun sonunda umarım kuantum fiziği ve parçacık fiziğinin karmaşıklığını ve heyecanını daha iyi anlamışsınızdır. Eğer bu konuda daha fazla içerik isterseniz lütfen yorumlarda belirtin. Destekleriniz için de çok teşekkür ederim. Ve ayrıca kanalıma abone olmayı unutmayın. Bilim ve teknolojiyle kalın.